Herkese merhaba. Didim Hisar Mahallesi'nde Adnan Menderes Bulvarı'na 100 metre uzaklıkta sizlere harika bir villa tanıtmaya geldim. 4+1 Amerikan mutfaklı, müstakil havuzlu, müstakil otoparklı, bitişik nizamlı, minimalize dizayn edilmiş şık bir villa. İç kullanım metrekaresi gayet iyi. Ne demek istediğimi zaten içeride anlayacaksınız. Bina kimlik sertifikamız mevcut. Bu da ne demek oluyor? İskanda evrakta herhangi bir eksiğimiz yok. Otopark kapımızdan girdiğimizde burası güzel bir otopark alanı. Sol tarafta bizi bir havuz alanı karşılıyor. Bu arada önümüz üst katta göstereceğim. Muazzam da bir deniz manzaramız var. Karşıda Yunan adalarının hepsi. Yunan adalarının hepsine komşuyuz. Havuz alanımızı görüyorsunuz. Satış rakamımız 10 milyon 800 bin Türk lirası. Bu şelale bırakılmış. Motor ve denge deposu bu alanda. Toplamda 360 metrekare arsamız var burada. İki tane önlü arkalı villamız var. İkisinin de cephesi yol olduğu için birbirlerine komşu değiller. Yani önlerinden kimse geçmiyor. 160 metrekare arsa kullanım payı var. 161 de olabilir çünkü 362 mi 382 mi metrekaresi var. Bahçe duvarları üstü yükseltilmiş. Bahçe duvarlarının üstünde de yine aydınlatmalarımız mevcut. Burada bir bahçe alanımız var. Kullanım alanı gayet güzel değerlendirilmiş. Böyle gel bir arka bahçe alanını da anlatalım. Şimdi iki tane var demiştik ya. Bir tanesi satıldı. Bir tanesi satıldı. Ne zaman satıldı? Daha inşaat yapılıyordu. Bismillah'ten de alındı. Çünkü malzeme kalitesi güzel, inşaat güzel, fiyat mantıklı. Burada alınabilecek en mantıklı yerlerden bir tanesi. Karşıda bir villamız var. Asansörlü asansörlü çok güzel bir villa. Oranın tanıtımını daha yapmadık. O da 25-30 milyon gibi bir rakamı var. Onu da tanıtacağız. Zemin kattan buraya bir çıkışımız var. Onu hemen söyledik. Dışarısı 6-7 derece buz gibi. Hemen içeriye geçelim. İçeriği anlatalım. Gel böyle kamera. Gel böyle kamera. Yukarıdaki kapı çarpıyor. Şimdi geldik antre alanımıza. Bakın güzel bir antre alanımız var. Kullanım alanı gayet yeterli. Burada portmantomuz, ayakkabılıklarımız, yan tarafta aynalarımız bırakılmış. Yukarıda bir gergi tavan. Beğenenler beğenmeyenler olacaktır. Beğenenler bu şekilde bıraksın, beğenmeyenler de söküp değiştirebilir. Hemen salon mutfağa geçelim. İçerisi biraz dağınık. Hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın. Şimdi geldik. Güzel bir salon mutfağımız var. Kamera geri. Geri çık, geri çık, uyuma. Geri çık. Güzel bir salon mutfak bizi karşılıyor. Çift kanatlı kapımız. Hemen burayı da şöyle bir tutalım 2 dakika kapatmadan. Bakın genişlik, kullanışlık gayet güzel. Fırın, mikrodalga, buzdolabı, ocağımız, ankastre setlerimiz, evyemiz, bulaşık makinesinin yeri. Her şey dört dörtlük. Şimdi yazlık bir villa alıyorsunuz. 15, 16 milyon, 20 milyonlara çıkmıyorsunuz. Benim bütçem 10-10,5 ya da 10 lira, 9,5 lira. Gelin görün, oturup bir pazarlık yaparız. Bence mantıklı, alınabilir, güzel bir yer. Spot ışıkları oldukça fazla, aydınlatması gayet iyi. Sineklikleri takılı. Buradan da direkt karşıya bakıyoruz havuz alanına. Hemen şöyle şurayı da gösterelim. Panjurlarımız manuel. Böyle başında beklememiz lazım.
Bunun avantajları da var, dezavantajları da var. O konu tartışmaya açık. Hemen geldik alt kattaki bir diğer yatak odamıza. Şimdi bitişik nizam olup da böyle bir imkan olması çok iyi değil mi?
Evet.
Şimdi yetmemiş. Müteahhit ne yapmış biliyor musunuz? Ayrı mutfak isteyen olacaktır diye düşünmüş. Olabilir. Gider bırakılmış. Bakın gideri bırakılmış. Bu da çok önemli bir detay. Demiş ki yetmez. Altı da seramik yapayım. Yani bir gün mutfak yaparken bir de burayı laminattan seramiğe çevirip çok para harcamasınlar. Hemen bakın burada merkezi...
Müteahhit nereliydi?
Nereli?
Ağrılı.
Ağrılı mı? Ha, Ağrılı. Ağrılı doğru. Benim Ağrılara karşı bir sempatim var zaten. Şimdi merkezi klimayı gösterdik. Burada güzel bir sarkan avizemiz var. Kat kalorifer altyapı tesisatlarımız çekili. Bu da çok güzel. Odamızın olması zemin katta hastası olanlar için, merdiven çıkamayanlar için, çalışma odası isteyenler için harika bir opsiyon. Geldik merdiven altı o eskimeyen banyo lavabomuza. O çizdi elimizi. Şimdi havuzumuzun motoru burada. Bir duş bırakılmış. Bence mantıklı olması. Bu evde ne var? 3 tane banyo var o zaman.
Kafada karışıklık olmasın o. Havuzun motoru şimdilik burada.
Tabi aynı gün içinde takılacak. Siz geldiniz havuzumu hazırlayın dediniz, hemen müteahhit firma hazırlayacak. Burada bir de havluluk yapılmış. Bu da çok iyi bir düşünce. İsterseniz buraya bir yarım duşakabin yapılabilir ama gerek de yok. Ama bunun olması da önemli çünkü alt katta bir yatak odası var. Yatak odası varsa alt katta üst kat, yani bir de zemin banyo lavabo olmak zorunda. Şimdi yavaş yavaş yukarıya çıkalım. Bakın yukarıda antre boşluğunda güzel aplik çalışmalarımız var. Hemen buradaki odadan başlayalım. Şimdi 15 metrekare var değil mi burası? Han gibi bir oda. Elimizi de çizdik altta. Han gibi bir oda kullanışlı. TV çıkışları yapılmış. Merkezi klimaları var. Sineklikler bile yapılmış. Bence çok büyük paralar ödenmesine gerek yok. Bir yazlık düşünüyorsanız bugün gelseniz benim ofisimin orada Çamlık'ta, Altınkum'da bir daire istiyorum site içerisinde olsun diyorsan 250 bin euroyu gözden çıkartın 2+1'ler için. Dubleksler için 300-350 bin euroya yakın paralar ödeyeceksiniz. Bence havuzum olsun, otoparkım olsun, bir de kimseyle muhatap olmayayım, her şey bana ait olsun diyorsanız burayı alırım bence. Şimdi burada geniş bir banyo lavabomuz var. Bayağı da büyük. Aydınlatmalar falan da gayet güzel. Kullanışlı, geniş bir banyo lavabo. Hemen buradaki yatak odamızı anlatalım. En son o yatak odamızı da bitirelim. Şimdi bakın burada büyük bir yatak odamız var. Büyük bir yatak odamız var. Aşağıdaki ağaçlar biraz sonra kırılacak rüzgardan. Öyle bir rüzgar var yani. Portmanto diyorum. Yatak gardıroplarının hepsi yapılmış. Hepsi yapılmış. Bu odanın bir balkona çıkışı da var. Aydınlatmalar falan her şey çok güzel olmuş. Ben beğendim.
Hemen diğer yatak odasına bir girelim. Bakın bu da çok büyük bir yatak odası. Kullanışlı da aynı zamanda. Şimdi yatak başları buraya gelecek. Arkada zaten led aydınlatmalar falan onlar yapılmış. Buraya bir gardırop bırakılmış. Karşıya da bırakabilirsiniz. TV çıkışlarımız da mevcut, kamera. Şöyle bir denizi bir fokuslasana. Denizi fokusla. Farmakonisi'yi de göster. Son zamanlarda Yunan adası biraz hareketli ama Yunan adaları olsun. Bizim adalarımız karşıda. Bugün buraya şey diyebilir miyiz? Adalar manzaralı. Bence denilebilir değil mi? Gel böyle. Kitlenme, manzaraya kitlenme. Geri gel. Kamera. Buradayız. Evet, Vico marka anahtarlıklarımız. Aynı zamanda burada da neyimiz lazım? Banyo lavabomuz. Güzel bir banyo lavabomuz var. Bu da çok önemli bir detay. Ebeveyn banyo lavabosu günümüzde şart artık. Her yerde şart. Şimdi teras, küçük teras, mini terasımız var burada. Bakın karşıda bir villa var dedim. Çok da güzel bir villa. Zamanında satılmıştı. Tekrardan satılıyor. Satılırken de gezmiştik. Şömineli, asansörlü falan böyle. Bayağı zengin işi. 25-30 lira gibi bir rakam var. Benim daha az bütçem var. Onun üçte birine ne alabilirim? Bence gelin buraya alın. Bir gözün, görün derim. Fiyat makul. 10 milyon, 10 milyon 800 bin liraya havuz, otoparkınız, her şeyiniz mevcut. Ayrı mutfakta yapabilirsiniz. Önünüzde full açık zeytinlik. Karşınız deniz, adalar. Bu fiyata bence makul. Ne diyorsun?
Alınır.
Alınır yani. Az önce biz 15 milyonluk bir villadan geliyoruz. Ondan önce dün 24 milyonluk bir şey çektik. Yani fiyatlar bu kadar yükselmişken bunlar kelepir tadında artık. Bence bakılır. Neyse lafı fazla uzatmayayım. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de bizi Instagram hesabımız Yamaç Gayrimenkul'den lütfen takip edin. Bir sonraki turda görüşmek üzere.